Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sürekli Suruvival Games, Suruvival Games'in 400 bölüm kanalında 400 daha çok Suruvival Games gelmişsiniz. Like atma, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Gördüğünüz gibi bekliyor sonundayız ve fark etmiş kaldı en sevdiğim maplerden bir tanesi de arkadaşlar. Abi çok nice fıstık gibi item çıktı arkadaşlar. Şu adamı da keselim. Bugün de bir konum var arkadaşlar ama kısa sürecek bir konu arkadaşlar. Adam da gelmedi rotumuza. Abi nice. Hemen şurada giyelim çünkü yukarıya çıkınca adam belki öldürebilir ve full demir setiz arkadaşlar, çok güzel. Abi hemen gidelim şu tarafa doğru. Arkadaşlar konum yeni mouse aldım arkadaşlar. Adı ise Hyper X70. Arkadaşlar çok güzel bir mouse. Bir mouse alacaksınız, C seçeneklerini ekleyebilirsiniz bu mouse arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede güzel arkadaşlar. Ve kendi mouse'um diye değil arkadaşlar. Neydi? Fena jitter click yapıyor arkadaşlar ve iki diamond'ımız var. Fena jitter click yapıyor ve çok yumuşak klikleri var arkadaşlar. Direkt tıklıyor böyle. Gördüğünüz gibi veya görmüyorsunuz ama ben gösteriyorum size arkadaşlar. Çok güzel tıklıyor arkadaşlar. Çok yumuşak klikleri var dediğim gibi arkadaşlar. Makros var dersiniz arkadaşlar. Makrosu var ama arkadaşlar ben de makroyu ayarlamadım. Kullanmayacağım da. Zaten ayarlamadım ben makroyu. Birincisi bir de neden makro kullanayım arkadaşlar? Ne gerek var? Zaten jitter click yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Jitter click yapıyorum. Makro ne gerek var arkadaşlar? Zaten jitter click yapamasam da yine makro kullanmam arkadaşlar ben. Hele bir de videodayken, videoda olmayınca da kullanmam. Videoda da kullanmam arkadaşlar. Çünkü adamların hakkına girmeyelim. Belki haklı değil de işte arkadaşlar ben kullanmam. Konum da bu kadar da. Bana aşağıdan konu önerirseniz, yani yorumlara konu önerirseniz çok sevinirim.
Vigolex yazmış efem. Efem aga. Efem. Efendim. Yani. Ve ha, render aga saldı bana. Aga dur seni kurtaracağım. Aga dur seni kurtaracağım. Oha. Adam Katniss attı. Hayır kurtaramadım. Hayır gel buraya. Sen kimi arkadaşını kesiyorsun? Kime salan çocuğu mu kesiyorsun? Yok. Bilmiyorum. Cümleyi kuramadım. Bok ettim. Arkadaşlar göpülesek mi? Aynen arkadaşlar bir tane göpüleyelim. Çünkü adam hack'e benziyor. Gel abi buraya. Abi adam bize vuramadı bile çünkü mal hep yayla vurdu. Abi gel buraya ya. Abi bu adamın peşini ben bırakmayacağım. Abi okluyor. Abi hadi. Abi kaç. Kaç abi kaç. Tutturamadı, çok iyi. Abi bir göpüleyip ama öbür göpülememek istemiyorum arkadaşlar. Jitter click yaparız belki arkadaşlar. Bu adamı öyle keseriz. Bak hala target atıyor arkadaşlar. Gel buraya. Team olalım. Team. Abi oha. Her yerden adam çıkıyor ya. Uyuz oldum. Hepsi de bana dalıyor abi. Slash team. Hemen şu tarafa doğru kaçalım arkadaşlar. Biraz kaçalım çünkü videonun çıkmasını o kadar çok istiyorum ki. Team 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 team. Aga team olduk, çok güzel. Abi. Gel buraya aga. Abi ihanet etti, çok pis uyuz oldu. Bana, ben de ona çok pis uyuz olmuşum zaten. Abi bana hep ediyordunuz, bir kere de ben edeyim. Gel abi sen buraya.
Abi öldü. Abi dur sakin. Abi. Abi oha oha. Abi öldük ya, adam sıfır kalbi kalmış abi. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi çok iyi bir mouse arkadaşlar bu mouse. Çok güzel jitter click yapılıyor arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoya like ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.